Merhaba arkadaşlar, DumanAkademi kanalıma hoş geldiniz. Karşınıza muazzam fonksiyon soruları çıktı bu sefer arkadaşlar. Bekliyorsunuz değil mi böyle? Osman Hoca acaba ne çözecek, bugün ne çözecek diye. Arkadaşlar videolarımın altına yorum yapıyorsunuz. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Ben de size çok güzel sorular çözmeye devam ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. Evet, böyle devam arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bakalım şimdi sorumuza. F fonksiyonu birebir ve örten üç x eksi fx artı bir eşittir f küp x olduğuna göre, yani f fonksiyonun tersi de varmış arkadaşlar. Tersi de olan bir fonksiyonmuş. Birebir ve örten bir fonksiyon. Tersi nedir diyor. Burada nasıl bir hareket yapabiliriz? Nasıl çekebiliriz biz buradan? Fx fonksiyonu nasıl çekeceğiz? Fx var, f küp x var. Şu hareketi yapsam mı? X gördüğüm yere f'in tersinde x yazsam. Yazabilirim arkadaşım. X gördüğüm yere x de yazarım. X artı bir de yazarım. iki x eksi üç de yazarım. F'in tersinde x de yazarım. Kimse bana bir şey diyemez. Tamam? X yerine f'in tersinde x'i yazıyorum. üç çarpı f'in tersinde x eksi x'in f'in, f'in tersinde x yazacağım bakın. F, f'in tersinde x. Ne olacağını görenler hemen vardır. F küp x yerine f'in tersinde x yazıyoruz. Arkadaşlar şurada f küp. F küp nedir ki? üç defa değil mi? üç defa fx'in çarpılması demektir. Hatta ben size o zaman bunu şöyle yazayım değil mi? üç kere yazayım onu. F, f'in tersinde x. Hem de ispat yapmış olalım. F, f'in tersinde x. Sonuçta f küp x demek fx çarpı fx çarpı fx demektir arkadaşım. X yerine f'in tersinde x yazıyorum. Burada da öyle yazdım. Burada da öyle yazdım. üç defa yazmış oldum. Dikkat. Burası üç çarpı f'in tersinde x. Burası f, f'in tersini ne yapar? Götürür. X kalır. Artı bir eşittir. Dikkat edin bakın şimdi. F, f'in tersini götürdü. X kaldı. Aynı şekilde de burada f, f'in tersinde fonksiyonu götürdü. X kaldı. Aynı şekilde burada da öyle x küp oldu. Zaten direkt de görebilirdim ama ispat da yaptım ben size orada. üç çarpı f'in tersinde x. Eksi x'i diğer tarafa atın arkadaşlar. Bakın burası x küp gelir. Eksi x'i diğer tarafa atıyoruz. Artı x oldu. Artı bir de diğer tarafa attım. Eksi bir oldu. Bu üç çarpanını diğer tarafa bölü olarak atarsak f'in tersinde x'i x küp artı x eksi bir bölü üç diye ne yaparız? Buluruz arkadaşım. üçün üzerine çizdim. Affedin arkadaşlar. Evet. Geçtim diğer soruya. F reel'den reel'e bir fonksiyon. Y eşittir fx çift fonksiyondur. Allah'ım bu cümleye bak. Çift fonksiyon. Arkadaşım matematikte tanım çok önemli. Matematikte tanım evde hanım demişler. Evet, öyle bir iğrenç bir espriden sonra yine devam edebiliriz sorumuza. Fx eşittir çift fonksiyondur. Fx eşittir çift fonksiyon değil. Fx çift fonksiyondur. O zaman ne demek fx? Y eksenine göre simetrik demektir arkadaşlar. Y eksenine göre simetrik demektir. Tamam mı?
Çift fonksiyon neymiş? Y eksenine göre simetrik demektir. Y eksenine göre simetrik ne demek arkadaşım benim? Bakın ne demek? Şu demek. Yani şu fonksiyonun bir kökü iki ise diğer kökü eksi iki demektir arkadaşım. Simetrik çünkü. Ya da şöyle de uzatalım hatta şurayı. Şurası beş ise o zaman arkadaşlar şurası ne olacak? Eksi beş olacak değil mi? Simetriktir. Bak y eksenine göre simetrik olmuş oluyor. Bunu kastediyorum. Fx'in sıfırlarının kümesi. Bu cümleyi artık çok duyuyoruz ya. Sıfırlarının kümesi. Neyi? Kökleri demek. Kökleri demek. Yani köklerinin kümesi. Kökleri ne demek? Fonksiyonu sıfır yapan değerler demek. Fonksiyonu sıfır yapan değerler ne demek? Kökleri demek. Kök demek x demek. X demek kök demek. Yani buradaki köklerimiz bizim eksi üç, diğeri bir, diğeri yedi ise arkadaşım o zaman bak simetriği olacak dedim bakın. Ben size ne dedim? Eksi üç ise bunun simetriği nedir? üçtür. Hocam ya bu üç ya bu üç fark etmez arkadaşım. Hangisinin üç, hangisinin eksi bir, hangisinin eksi yedi olduğu önemli değil. Tamam? Ya bu bir kökümüz bir ise diğer kökümüz kesinlikle eksi birdir. Bir kökümüz yedi ise diğer kökümüz kesinlikle eksi yedi olmak zorundadır arkadaşlar. Çünkü bu çift bir fonksiyondur. Bunu kastediyorum ben size. Bunlar hepsi farklı değerlerse eksi üç, bir, yedi ise bunların da y eksenine göre simetrik bir fonksiyonsa bunların ne olmak zorunda? Şey olmak zorunda arkadaşlar. Tersi olmak zorunda yani. Ters derken eksi üç ise artı üç, bir ise eksi bir, yedi ise eksi yedi. Öyle olmak zorunda. Yani y eksenine göre simetrik olabilmesi için. Tamam. O zaman artık sorumuzun cevabı aşikar. Aşikar. üç. Ben bir eğitimciyim. Düzgün konuşmalıyım. üç eksi bir eksi yediden buradan ne geliyor? Eksi beş geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu cümleyi de devamlı kullanıyorum da bir tane yorum benim canımı sıkmıştı. Ondan dolayı o yorumu da kaldırdım. İğrenç bir yorumdu. Neyse. F fonksiyonu eksi sonsuzdan eksi dörde kadar. Arkadaşlar burası neyimiz? Bizim tanım kümemiz. Burası neyimiz? Bizim eksi altıdan sonsuza da görüntü kümemiz. Fonksiyonumuzun görüntü kümesi. Tanım kümesi ne? Eksi sonsuzdan eksi dörde kadar arkadaşlar. Eksi sonsuzdan eksi dörde kadar. Görüntü kümemiz ne? Eksi altıdan da sonsuza kadar. Yani alabileceğimiz en küçük değer eksi altı, alabileceğimiz en büyük değerin değerini biz de bilmiyoruz. Sonsuza kadar gidiyor demek istiyor. Evet, onu bu sistemde koordinat sistemi üzerinde gösterebiliriz. Burası orijin, burası x ekseni. Bunu burada göstereceğiz. Gerçi şurada bir sürü boşluğumuz var ya. Neden orada göstermiyoruz? Tabii ki. Neyse. Fx fonksiyonu x kare artı mx artı n. F fonksiyonu birebir ve örten. M artı n toplamının alabileceği en büyük değeri soruyordu sanırım. Alabileceği en büyük değer kaçtır diyordu arkadaşlar. Yazmayı unutmuşum. Alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Tamam. Şimdi bakın. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Birebir ve örtense bir fonksiyon ya daima azalandır ya da daima artandır. Yani azalan ve artan iki kısmı olamaz. Yani parabolün tepe noktası şu olması lazım demek istiyorum. Şimdi parabolün geliyorsunuz böyle bir parabol değil mi? Parabolün tepe noktası nerede? Burada. D K. Neden kollar yukarıya doğru çizdim? X karenin katsayısı pozitif. Kollar yukarıya doğru. Şimdi birebir ve örten olabilmesi için.
Tam şu simetri ekseninden ya sol kısmı ya da sağ kısmının kalması lazım. Niye? Ya daima azalan ya daima artan. Bunun türevi, türevi falan bilen biraz daha iyi anlar. Arkadaşlar bakın. Buradaki olay ne? Aşağı doğru azalıyor. Burada fonksiyonun hep y yatay çizgiler çizdiğiniz zaman tek bir noktada kesiyor. Yani birebirdir. Tabii ki burada da aynı şekildedir. Böyle yatay çizgiler çizdiğiniz zaman, böyle yatay çizgiler çizdiğiniz zaman tek noktada kesiyor. Bir daha yana yatay çizgileri çizmek istemedim. Biraz eriniyorum arkadaşlar burada. Neyse. Şimdi yani parabolün R'sinden ya sol tarafı ya da sağ tarafı kalacak. Dikkat ederseniz tanım kümesi eksi sonsuzla eksi dörtmüş. Yani eksi dört burada eksi sonsuzdan eksi dörde kadar geliyor. Arkadaşım kollar da nedir? Yukarıya doğru olduğuna göre parabol böyle bir değil mi? Gelmesi lazım. Burada tam böyle gelecek. Tam burası döndüğü yer olacak. Ama dönmeyecek. Niye dönmeyecek? Arkadaşım dönerse diyorum. Böyle yatay çizgi çizdiğin zaman iki farklı yerde keser. Birebir ve birebir olmaz. Birebir olmaz ya gider. Tamam mı? Bunu bilin yani. Sonra örten derken bu aralıklardan bahsediyorum. Bu aralıklar için örtendir arkadaşlar. Reelden reele örten değildir tabii ki. Sonra ne var burada görüntü kümesinin alabileceği bakın azalmış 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 azalmış. Buradan sonra daha da azalabilir mi? Azalamaz. En sınır noktaya kadar azalmış. Nerede orası? Tam şu oku gördüğünüz yerde. Orası ne biliyor musunuz orası? Eksi altı. Niye? En küçük değer eksi altı çünkü. Arkadaşlar eksi dörtten eksi altı. Yani burası para dönse tam döndüğü yer. Parabolün tam, tam böyle tepesinin olduğu yer. Yani tepesi parabolün eksi dörde eksi altı olduğu yerdir arkadaşım. Tanım kümesine bakın arkadaşlar. Eksi sonsuzdan eksi dörde kadar. Bak sağlattırdım. Eks, evet görüntü kümesine sonsuzdan y değerlerine bakıyorsunuz. Sonsuzdan geliyorum, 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 geliyorum. Nereye kadar? Eksi altıya kadar. Bak onu kastediyor. Eksi altı ile sonsuz aralığı. Onu demek istedim. Neyse. Şimdi parabolümüzün bizim m'sini ve n'sini sorduğu için parabolümüzün denklemini baş katsayımız a, R'miz ve K'mız x eksi R'nin karesi artı K parabolümüzün denklemini biliyoruz. A'mız zaten x'nin karesi bir. R'miz de zaten eksi dört. O zaman x artı dördün parantez karesi artı K yani eksi altı. Y buradan arkadaşlar x kare artı sekiz x artı on altı gelir. Artı on altı gelir. Bir de ondan altı çıkartırsınız. X kare artı sekiz x artı on olur. M'nin buradan sekiz geldiğini, N'nin de buradan on geldiğini gördük. Cevabımız on sekiz olmuş oldu arkadaşlar. Gayet de güzel bir soru. Diğer sorumuza geçelim. F fonksiyonunun tanım kümesi eksi üç ile beş aralığı. Eksi üç ile beş kapalı aralığında arkadaşlar. Olduğuna göre diyor gx fonksiyonu eşittir fx artı iki artı fx eksi dört fonksiyonunun tanım kümesi nedir? Şimdi bakın f fonksiyonunun tanım kümesi buymuş. Tanım kümesi ne demek? Yani x'e verebileceğiniz değerler bu aralıktadır arkadaşım. Bu aralığın dışına taşamazsınız. Fx artı iki fonksiyonuyla fx eksi dört fonksiyonunu topla diyor. Toplayabilirsen gx fonksiyonunu elde edersin diyor. Toplayabilirsen demek istediğim şu. Siz fonksiyonları toplayabilebilmeniz için, toplayabilebilmeniz için diyorum. Arkadaşlar ya da çıkarabilmeniz için ya da çarpabilmeniz için ya da bölebilmeniz için fonksiyonları, tanım kümelerinden bahsediyorum. Bu fonksiyonların tanım kümelerinin kesişim noktalarını almanız lazım. Nasıl yani? Fonksiyonlarda dört işlemi biliyor musunuz arkadaşım? E biliyorsun. Ne kadar biliyorsun? Toplama işlemi mesela. F fonksiyonu bunları topladın değil mi? F artı evet bunu yapacaksın. Şimdi nasıl? Fx'e Gx'i toplayacaksın. Nasıl topluyorsun arkadaşım sen? Kafana göre toplayabiliyor musun? Hayır. F fonksiyonuyla G fonksiyonunun ortak tanım kümelerini değil mi? Kesişimlerini alıyorsun da toplayabiliyorsun. Çıkarma işleminde de aynen öyle. Bölmede de aynen öyle. Çarpmada da aynen öyle. Yani F fonksiyonuyla şuradaki şu fonksiyonla şu fonksiyonun ortak kesişim tanım kümelerini almamız lazım. Tamam mı? Öyle toplayıp bunun tanım kümesini bulabilirsiniz. Buna dikkat edin. Şimdi fx artı iki fonksiyonunun tanım kümesini bulalım. Fx fonksiyonunun tanım kümesi, fx fonksiyonunun tanım kümesi ne? Eksi üç ile beş. Arkadaşlar bunu yapabilmek için Ö T F yani özel tanımlı fonksiyonları iyi bilmek lazım. O fonksiyonu da iyi bilmeniz lazım. Siz fx artı iki fonksiyonunu yapacaksınız. Ne yapacaksınız? X'i iki birim ne yapıyorsunuz? Sola mı öteliyorsunuz? Sağa mı öteliyorsunuz? Arkadaşlar bakın burada artı iki değil mi? Sen x'i ne yapıyorsun? iki birim büyüttüğünü zannediyorsun. Ama burada tam tersi hareket yapmaktır. Tamam mı? iki birim ekliyorsun. Ne yapıyorsun? iki birim ne yapacaksın? X'ten çıkaracaksın. iki birim çıkaracaksınız. Yani bundan iki çıkaracaksınız. Eksi beşe üç olacak. Yani x'lerde tam tersi hareket yapıyorsunuz. Y'lerde aynı hareketi yaparsınız. X'lerde şu içeride tam tersi hareket yaparsınız. Burada x'e iki ekle diyor ya. Sen tam tersini. X'ten iki çıkar. Sonra f x eksi dördün tanım kümesini bulalım arkadaşlar. E ne oluyor? Ne oluyor? Ne diyor? Eksi dört. X'ten dört çıkar diyor. Sen ne yapıyorsun? Tam tersini yapıyorsun. Aynı şekilde dört çıkartıyoruz arkadaşlar biz bundan. E, dört çıkartıyoruz demişim. Tam tersini dört ekliyoruz. dört ekledik ne oldu? bir oldu. dört ekledik ne oldu? dokuz oldu. Ben size ne dedim? Bunların bir ortak yani toplayabilmeniz için yani bunları ortak yapabilmeniz için ne olması lazım arkadaşım? Ortak kesişim noktalarını almanız lazım değil mi? Kesişimlerini almamız lazım. Eksi beş ile üç ile bir ile dokuzun bunların kesişimleri ne olur arkadaşlar? Bakın küçüğün alt sınırın büyüğü üst sınırın küçüğüdür. Küçüğün büyüğü büyüğün küçüğü. Bizim hocamız öyle diyordu arkadaşlar. Bir tane hocamız vardı. Küçüğün büyüğü büyüğün küçüğü. Ondan bu şeyliğim benim. Neymiş? Küçüğün büyüğü büyüğün küçüğü. Eksi beş ile birden arkadaşlar küçük küçüğün büyüğünü alacaksınız. Yani biri. Evet arkadaşlar büyüğünde küçüğünü alacaksınız. Yani üçü. O zaman bizim gx fonksiyonumuzun tanım kümesi ne oldu? Hep yeşille yazmışım. bir ile üç oldu arkadaşlar. Tamam mı? İkisinin ortak kesişimi. Buralarda kümeleri bilen adamlar hiç karıştırmaz aslında. Bunu kümeden de yapalım. Eksi beş ile üç. Adam diyor ki bununla bu diyor benim aralığım diyor. bire dokuz diyor. bir nerede? birde dokuzda şu, onu da şu renkli kalem yazalım. bire dokuzda dokuzda burada. Evet arkadaşlar bire dokuz yeşilde boyalayalım, boyalayalım şöyle. Ne oldu arkadaşlar? İkisinin neresi ortak olmuş oldu? İkisinin de hem kahverenginin hem yeşilin olduğu yer bak şu sarı yer oldu. bir ile üç böyle de görebilirsiniz. Tamam.